Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber silahlı savaş arenası oynuyoruz. Birisi var. Öldürdük. Adios amigos. Ah.
Bak tam şuraya atsana bak.
Ne yapayım?
Ben atacağım şu kısma.
Yok, ben başka bir şey denedim.
Adios amigos evlat. Knife time.
Ne?
Oh shit. Here we go again.
Bekle, geçtikten sonra dolu kalsın arkadaşlar.
Ya yürü git. Ver bana, buradan açayım.
Ya sana pas attım.
Come here George.
Sana.
Oğlum en fazla kill 6 kill mi la?
Bilerekten. Bilerek.
Oğlum bu ne biçim serverdır la?
Dur tabii gidelim.
Bilerekten attım.
Tamam, bir tane daha aç.
Son el.
Soğuk kutu.
Bilerekten attım.
Yani yemin.
Oh shit. Here we go again.
Ben sana bilmiyorum.
Davay.
Gelin la bura. Skipsiz lan. Oğlum burada Emir Baba var lan. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Yosa aşağı in lan.
Neden?
Köpek.
Oğlum bu ne? İkiniz aynı yere atmadınız mı?
Radar hazır.
Ya bu ne?
Aha. Abi özür dilerim abi. Abi gözünü seveyim.
Ah.
Abi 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 yani abi abi. Lodoton bir durun. Canım nerede yazıyor abi?
Salladım.
Canım yazmıyor.
Trick shot'ları atmak yasak aslında.
Atmadım.
Atmak.
Bu ne oğlum? Ne? Şey değil mi, canım yazmıyor.
Yok.
Gerek yok. Ben Baba Firo.
At tekrar.
Bu ne? Bilmiyorum, merak da etmiyorum.
Görkem sağdaki şeyden çekil.
Anne.
Öl lan. Ah. Vurdur. Arkadaşlar benim şeyim bozuldu
Trick shot lan.
Değil bu arada.
ya. Bozuldu arkadaşlar.
Ya az önceki golüm neydi benim?
Bu ne? Oo. Güzel bir animation.
Ho, bravo.
Gel la bra. Adios amigos. Salat.
Aa doğru.
Abi benim canım nerede yazıyor? Arkadaşlar görebiliyor musunuz canımın nerede yazdığını?
Attım. Saldım. Aa!
Ben göremiyorum.
Sayılmıyor tamam.
Sen bana salsana şöyle bir.
18 kilo attı.
Neden?
Lan ne yapıyor? Sıkışmış burada abi.
Hı.
Oğlum 50 v1 mi atıyoruz lan? Oha ta nereden vuruyor? Bir de dronesuz.
Nasıl bu?
Al sana bombe. Valla.
Oha, hepsi öldü. Bakacağım biraz.
Ya onu sen Evet. Nerede ya? Nerede ya?
Adios amigos. Ah, ah, lagı var adamların.
Hayır.
Adamların lagı var ama ya. Adamların ama lagı var. Ah, ah. Arkalıyor.
Vereceğim.
Ama abi arkalıyor. Ben de arkalarım. Al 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 al.
Son uzatmalara gitsin.
Ne oldu lan?
Kolaydı.
Aa, bayrak.
Kolaydı ya. Neyse hadi. Ben şu şeyleri anneme götüreyim.
Elmam bitti. Ammam bitti.
Ben çatıya. Sarın dedim.
Limon çiçeğim.
Yapma. Gelin lan. Ele geçireceğim lan bayrağı. Allah mes. Ah ah.
Anne benim şortum burada var mı? Siz benim telefondan çıkın.
Reloading. <laughs>
Görüşürüz.
Gidin gelin İyice yazın.
Lan bayrak. What?
Görüşürüz.
Arkalamayın.
Olur. Yeter para.
Ben de. Aa. Nerede? Şimdi sıçtım ağzınıza lan. Bayrak yukarıda. Abi gelmişler. Bunlar da bir tık iyi oynuyor dayı. Dayı bunlar bir tık da iyi oynuyor dayı. Dayı silah değiştir. Come here. Tabanca mod 10. Okey. Oğlum adam tam nereden vuruyor ya? Lan ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Öl. Pingim var biraz arkadaşlar. Ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Arkadaşlar AK'nin gücünü görüyorsunuz mu? 3 mermide 50 tane adam öldürüyor. Böyle bir silah yok. Birazcık da şunu oynayacağım. Bu da güzel. Allah aşağı düştüm. Aşağı düştüm diye öldüm ya. Oğlum otomatik otoya almış değil mi silah? Silah otodu. Bu AK'den daha az hasar veriyor. AK 60 falan veriyor. Bakın şimdi. Bum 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 bum. Allah düştüm.
2v1. Abi. Sırası değil. Tamam abi. Bu otomatik sıkma şeyine alışamadım hala ya. Onlara da getiriyorum silah otomatik sıkıyor. Abi. Bu otomatik olmasın. Üçüncü olduk. Arkadaşlar üçüncü olduk. Winner. Bakın üçüncü olduk. Bu adamın golden silahı var. Adamın golden revolver'ı var. Şu ne? Bu. Oğlum bu nasıl geçin? Bunu seçin. Bunu seçin ya. Hayır abi ya, bu çok iyi harita. Allah belanı versin. En güzeller test seçmediler. Yeni silah alacağım. Ne kadar bu? 6 milyon ebesinin iki. Alabileceğim 5 milyon var. 1 milyon 375. Aldım. Ya alamadım neyse. Bu mobil şeyini açamadığım için mi oldu galiba? 2 kille birincilikteyiz. Lan. Bu adam benim killerimi çalıyor ha. Yeminle. Bu adam benim killerimi çalıyor. 5 yazan adam benim killerimi çalıyor. Ben AK alacağım. Ben AK alacağım. Nasıl silah değiştireceğiz? Değiştirmeyeceğiz. Ölmemiz lazım. Get down. Al, al, al. Geber lan. Arkadaşlar bu oyunda bıçak kötü. Yapabilirsiniz bunu. Ama çok yakınlaşıyorsunuz o zaman biraz sıkıntı çıkarıyor. Abi hep yanlışa basıyorum bu şey yüzünden ya. Heh.
Şu bilgisayar modu yüzünden hep yanlışa basıyorum. Bir de otomatik sıkıyor. Normalde bu kadar otomatik şey yapmazdı. Arkadaşlar bu video çok iyi oynayamadım ya. Normalde ben 100 kill falan alıyorum ama yani bu video şey oldu ya. Normalde ben videoyu çekmeden oynamıştım bayağı böyle. Bayağı iyiydim aslında da. Şimdi bu şey geldiği için. Allah özür dilerim ya. Bu turu oynayıp videoyu bitireceğim Allah. Gel lan buraya. Al sana bombe. Abla patlıcan. Ablada pompa ke var. Abla adamları pompa ke yapıyor. Olabilir. Bekle ya, silah alacağım. Klasik Ağustos. Benim AK değil mi? Benim AK nerede? Tamam. Tamam. Sonra arkadaşlar hepsinin şeyini açmışım. Buraya kadar kilitlerini hepsi aç. Pompalı mı alsam? Reis bilmem ne geldi. 200 kredi. Daha hızlı bullet. Ben hakemi niye alamıyorum? Ha seçtim. Ne geliyor? 150 kredi. 180 de 150. Tamam. Allahümme salli oğlum, daha yeni girdim lan. Gitti. Oh, yeni kaplamanın kilidi açıldı. Güzel bir şey benziyor. Bendeki kaplama da güzel ama su kaplaması. Bu daha güzel benziyor. Bak arkadaşlar bu adamların şeyini söyleyeyim mi? Hep böyle birlikte oluyorlar, birlik oluyorlar. 50 kişi falan bizim yere baskın yapıyorlar. Yolda yürüyorum, bir bakıyorum radarı açıyorum, 50 kişi aynı anda yolda yürüyor. Ve bizim base'e ilerliyor. Bombayla zor zor öldürürsün. O kadar değil. Ne yapıyorsun? Bu kız da benim şeyimi açmış.
Benim kill limitini açmış. Oynamak mı istiyorsunuz ha? Hadi oynayalım. Tabi ammom bitmezse. <laughs> Ammo bitti. Garfield. Tabanca. 47 vuruyor abi. Tabanca. Bak bak bak. Al sana. Baksanıza arkadaşlar 5 kişi aynı anda geliyorlar. Çayın böyle işe ya. Bu da arkadaşlar arada bir oyunun içinde map'in yeri de sizin spawn yeriniz değişiyor, adamlarınki değişiyor falan. Bir an siz kendi map'inizin, kendi spawnınızın oradasınız. Bir anda adamlar sizin spawn yeriniz adamların spawn yeri oluyor. 50 tane adam çıkıp sizi öldürüyor. Öyle bir şey benim başıma hep geldi. Gelin lan buraya. Adios amigos. Adios amigos. Merhaba kızı kalıp. Kilimi çaldı. O E. Kesinlikle küfür içermiyor. Gel lan buraya. Puh. Bomba. Ay bomba önümde. Abi. İleriye geliyorum. Onların hepsi patlayacak şimdi. Yani inşallah. Evet. Bir tanesi patladı. Sıra sende, senin patla adamların spamlı olur. Bakın. Daha demin bizim spamımızken şimdi burası oldu. Şurada duralım, burada para alırız. Arkadaşlar bu videodan sonra Forsaken videosu çekeceğim. Forsaken sevenler varsa bu videonun bitişini beklesin. Adios amigos. Ya niye sıkamıyorum? Ben kendim böyle şey yaptığımda taramalı tüfek gibi sıkmıyorum ya. Adama bakıyorum. Silah adamı tırrrr yapıyor. Bak buraya gelince de para geliyor. Oo, niye bırakayım ki? İkisi geliyor. Da şuraya çıkalım. Parkur burası. Adamlar spawn yerine bomba atar mıyım? Tam adam.
Al sana bomba. Bombacı bile aynı. Aa, bombam bitmiş. Ben burada bu. Lan benim 49 kilim vardı, daha 51 kilim. Buna izin vermem. Hemen aç şunu. Bomba lan uçtu. Tepeye gidelim, şurada burada adamlar var. Adamlardan gözüküyor. Lan çır. Lan. Gelin lan bu. Siz kimsiniz lan? Puh. Bomba sekti. Nerede lan bomba? Adam ölmüyor. Kaçıyor. 69'a 50 kill. Ya oğlum ya. Tiger. Bakın dedim böyle adamlar 50 bin kişi falan toplanıp bir anda üstümüze saldırıyor. Benim var ya normal kontrolcüm olsaydı şimdi ben şimdi baban aman bir şey yani. Yapmıştım onu. Baban yok. Gel lan buraya. Ne? What the? What the? Adam beni görmüyor, adamı bıçaklayan gibi. Oğlum geber lan. Öyle şükür. Mah. Ne yapıyorsun sen? 3 mermiye bakarsınız. Adam 74 kilo yaptı bak. Heh, adamın bak bezleri değişmiş. Şöyle bir bomba attım. Ah, ah, ah. Selamünaleyküm. Ben Tefo Paşa. Aç şunu. Şimdi sıçtım ağzımda. Kendimi öldürdüm. Haritayı bombalayacağım. Adamlar geliyorsa. Oraya ben bir tane bakayım. Bak, abi ben ne biçim bombacıyım. Ta nereye bomba attım, adam bombanın üstünde durdu. Bunlar noob abi, bombaları bilmiyorlar. Direkt bombaların üstünde duruyorlar. Şurada tamam ordu var. Şu orduyu temizlememiz lazım da ölüyorum. Adam hep kalkan açı açı öldürüyor. Adamın arkasından önüne bıçakla attırırız. Adam hiçbir şey yemez. Silahla bir mermi atarız adam. Amına koyayım. Ha bomba hasar verdi. Şimdi onu yok yapalım.
Son 510. Ben Night 510 daha severim. Ölmedim. Tüneller sağdan sola, sola sola, sola. Tost. Sen tost makinesine girsene birader. Bu adam şimdi nuke atacak ama ya. Adam birazdan nuke atacak abi. Adam nuke atarsa bütün artış şeyler adam 110 kill falan olacak. Bir dakika kaldı. Bir tane atacağım. Tamam olsa gitti. Birader açalım. Uy. Bir tane vuralım da şuraya. Gitmedi. Olsun. Adam daha nereden sıkıyor? Bak patladı. Enayi. Bak ne yük attı gördünüz mü? Şimdi bütün haritadaki adamlar ölecek. Birader kaçsanız iyi olur çünkü birazdan nükleer bana düşecek. Bakın. Hepsi öldü. Ne oldu? İnşallah bu pompalı. Pompalı almamış olabilir mi? Kekoluk yapmış olmuyor. Pompalı ya, pompalı pompalı. Bir şey benziyor. Ama reload'u yavaş. Diğer silahlara göre reload'u yavaş. Onu söyleyeyim. Biliyorsunuz bu nasıl olmuş ama hem yakına girmeniz lazım hem reload'u yavaş. Bayağı boktan bir silah. Winner. Bu bir. Birader ne bakın. Bak bir. 134 kill 69 65. Geçiyormuş ha beni. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.